Sakin ol.
Haydi oğlum. Düşün, düşün.
Hadi Seyfo yaparsın. Haydi. Haydi Seyfo. Haydi Seyfo. Haydi Seyfo, iyi düşün.
Evet Cemal, evet. Heh.
Bravo oğlum. Evet, güzel. Harikasın. Düşün, güzel.
Haydi Seyfo yaparsın sen de.
Evet, güzel.
Bravo. Haydi. Haydi bırakma. Haydi bırakma.
Evet. Şimdi düşün. Düşün oğlum.
Helal gitti haydi.
Bravo sana.
Harikasın Cemal, devam.
Harikasın sen de. Bravo sen de orası. Haydi bitti. Seyfo sen de.
Hayır, üç ya.
Sen de orası.
Üç de gitti. Üçte zor.
Sakin ol.
O kaçıncıydı?
Ama belki öyle.
Birinci yatak, altıncı, üçte zor.
Sakin ol. Haydi Seyfo. Sanki daha güzel. Aynen daha
Haydi Cemal.
O bence şöyle ama yan koydukları için böyle tutmuyor. O yüzden
Bravo Kaan.
Haydi Seyfo yaparsın, pes etme. Haydi Seyfo. Haydi Seyfo. Sen de Seyfo, sen de.
Haydi Cemal.
Haydi Seyfo. Haydi Seyfo bitir sen de.
Cemal sakın bırakma, yaptın onu, haydi.
Sakin, iyi düşün Seyfo, haydi haydi. Demesini geçiyor da. Haydi Seyfo yaparsın. Haydi Seyfo haydi. Helal be. Helal Seyfo helal. Bravo.
Bravo Cemal. Aynen bu. Aynen
Evet, harikasın oğlum. Harikasın. Aynen bu, devam. Evet. İkinci zor. Evet, güzel yaptın. Harikasın. İki zor.
Devam.
Yaptın onu.
Yapsın.
Sakin, sakin, sakin.
Sakin.
Harikasın oğlum be.